Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk sesli videomu açıyorum. Evet, sesimi çok çok istiyordunuz. Ben de onun için sesimi çekiyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu an maça başlıyoruz. Rico'yu 1000 kupa yapıp ve çok güzel olacak. Niye? Sadece iki karakterim 1000 kupa. Leon'un 1000 kupa değil. Leon'un 1000 kupa yapacağız. Ben ilk önce Tara yapacaktım. Bibi yapacaktım. Yapamadım yani. Tek başıma olduğum için. Ama Rico yapmak istiyordum. Süper karakter olduğu için çok güzel bir karakter. Ha, bir de bir şey söyleyeyim. Bu kulübe gelmeyi unutmayın. Süper kulübümüze. Çok güzel bir kulüp. Çok hızlıca gelin ve çok güzel anlar yaşarım. Gidiyoruz böyle oyunlar oynuyoruz. Kupa kasıyoruz hepimizi. Bak, bir takımdan savaşıyoruz. Hangi takım diyorsunuz? Şuna savaşırız biz.
Only my heart is stronger than my brain.
Türklerle kulübünden savaştayız. Savaş yani kulübümüze acil gelin ve çok kişi olsun, 30 kişi olsun. Onları ancak geçeriz ve çok iyi olur. Ne varsa gelin. Kulüp kaç kişi istiyormuş bakın. Yine gelebilirsiniz kulübümüze ve maça başlayalım. Arkadaşlar yüzümü göstermek için sizler de çok like ve 1 milyon abone olmamız lazım. Size saniyeniz olacak size. Maça başlıyoruz. Al. Al, gol at, gol at hadi. İşte bu. Gol. İlk maçtan gol attı. Çok güzel. Hayır, adam nereye kaçıyor? Adam nereye? Öbürü can atsana lan bize yani. Daha fazla sesli istiyorsanız like atın. Arada bir sesli konuşacağız. Niye diyorsunuz? Size güzel olur. Benim sesim çok kötü gelmiş olabilir ama ilk sesim. Size göre çok iyi. YouTube'un sesini çalmak. Evet, mavi ay gol attı ve maçı bitirdik.
Rico'yu 1000 kupa yapamıyoruz be. Neyse, güzel kupa kasıyoruz. Bir de yeni gelen karakter alacağım ben direkt. Sandy'den değiştireceğim. Onun yerine karakteri alacağım.
Let's kick some pylly.
Niye? Çok güzel bir karakter. Siz ne diyorsunuz? Dragon seyircisi.
You just got drum rolled.
<laughs> Bir de bunlar var. Ödülleri hepsini alırsan çok güzel. Al, bu karakteri anından alacağız ve 1000 kupa kasmaya çalışacağız. 1000 kupa. 1000. 1000 1000. Yine kadar kasacağız. Şimdi Rico'dan maça başlayalım. Arkadaşlar her hafta sonu sesli bir video gelmek istiyorsanız yorum yazın yani. Ha bir de like'lar çok az yani. Biraz yapın da mutlu olayım. Dün birkaç gün birkaç tane yapamadım. Niye o zaman çok mutluyum. Al bunu şöyle yolla yolla yolla. Ya Kenji ne yapıyorsun ya? Kenji öldür onu, öldür. Leon gol attı. Gol attık ya. Gol yedik ya. Kenji seni. Neyse neyse. Hızlı hızlı hızlı. Al. Ulti başlıyordum ya. Adamlar direkt koyda başladı yani. Onlar kaç kupa vallahi yani. Bizden yüksek mi? 6-5'lik oturduk lan. Bakalım. Bak savaş ünlü. Buraya bakalım. Kupası var. Ne var? Bizden yüksek. Geri. Bu da bizden yüksek.
You just got drum rolled.
Bizim takım. Oğlum böyle bir karakterle oynayamıyorsun sen.
Sandstorm!
Kardeşim sen önümüze gelme yani. Gelme aga ya. Şu an karakterim oynuyor. Ezik. Neyse. Geri yürümemiz çöpe gitmesin. Arkadaşlar saat 10'da yine atıyoruz. Attığım linkleri siz yine de uğraşın ve abone olun. Şu an 5 aboneyiz. Çok güzel. Sesli inşallah güzel like abone gelir. Hadi pay vur ya. Vur vur. Üf, Şöyle alıyorum, asla kullanıyorum. Yanında bir şey var. Alamadık ya. Kron hadi Kron, hadi başla başla Kron. Kron şu an senin yanına gelecek ha. Ha şöyle yaparız. Ha internet kasma ya. Atma ya. Piper ne yapıyorsun? Mal Piper ya. Duvarı kırdım onun için. Ya sizin yüzünden gol yedik ya. Oğlum ya. Piper düz oynayın ya. Ya oynamayı bilmiyorsunuz. Oynamayın. Hadi gel. Mod gelme.
Leave me alone.
Ya of. Öleceğim niye şey yaptım ya. Piper şu an bir karşılaşmaya ultini kullanmış. Ya mal ya. Lan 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 oğlum yardım et. Bir parçasını. Oh şurada doğdum. Hadi lan. Oğlum bir şey başar. Gol. 1-1. Ben ortaya gitmeyeceğim. Ortaya gittiğimde ultiyoruz. Ha bir kadınız. Kadın ben kadınım. Ben kadınım ben. Hop. Aldım. Hemen şurada bir kişi vardır. Ben kadınım. <laughs> Arkadaşlar ben şu an erkeğim ben yani. Beni kız sananlar olabilir ama ben erkeğim. Hadi hadi Piper. Hop. Ya Piper ne yapıyorsun ya? İp aşağı şuna basın. Hayır. Hayır. Beraber gidecek. Hop. Bastım o suratına. Gel lan oraya. Artık saklanma yok. Şey alacağım, şey alacağım, şey alıyorum. Alacağım. Hop. İşte bu ve gol attım ve çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben çok hasar veren benmişim. 6-2 çok güzel. Bir konuda şey yaparız yani. Ben çıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sizler de benimle oynamak istiyorsanız açıkta siz de istiyorsanız yorumlarda oynayalım. Videoları çekeriz. Sizle birlikte.
Bir de bu Mega Cobra bittiğinde siz de bu kulübe hızlıca katılın. Niye? Biz de güçlü olmak istiyoruz. Ha bir de bir şey söyleyeyim size. Burada klan üye, yani başkan yardımcının yardımcısı. Yok abi ben yardımcı istiyoruz diyorsunuz. Ben kulübü ben kurmadım. Yani başkan ben değilim. Başkası. Bir de bir tane YouTuber var. Onunla birlikte video çekiyoruz. Yakında bir GTA 5 videosu geliyor. Sesim yok. Yakında oldu. Bölüm bölüm gelecek sessiz olduğu için. Hop. Bir şey yaptım. Hop, o suratını kullandım. Al şunu, al al. Dynamike, bizim Dynamike bot ya. Bot. Aferin Dynamike. Dynamike tarzı ortaya gideceğim. Aldık onu. Alacak. Aldı yani. Dynamike. Tamam. Koş koş. Koş aga. Düşüren bir şeyler ya. Neyse maç bitsin. Hop. Hadi yola. Koy at. Hadi koy at. At şunu. İşte bu. Ya sallanma sallanma sallanma. Hadi bizim Dynamike hadi. Adam yukarı başlıyor yani. Şöyle çıkarım. Oraya gider. İşte bu be, maçı kazandık be. Maçı döndürdük. İşte bu. Arkadaşlar kaydımız bitiyor. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlara sesli gelsin gelmesin diye video atın ve yorumlara kalp umut kalp umut diye yazın lütfen. Ve abone olmayı unutmayın ve bye bye. Bye.